Merhabalar. Crank Brothers marka M17 model bisiklet alyan incelemesi. Ürün 168 gram ağırlığında 17 tane özelliği var. Şöyle de yakından göstereyim burada. İngilizce olarak göstermiş. Ömür boyu garanti verdiğini söylüyor. Kutusu bu. Şöyle bir plastik aparat geliyor. Bir arada tutmak için. Biraz daha geniş bir şey olsaymış bence daha güzel olurdu. Evet, neler var? Bakıyoruz. Oldukça sertmiş. Açılması falan zor galiba. Evet, bayağı bir sıkıştırmışlar. Şu kasa alüminyum. Şu sarı renkle gösterilen kasa. Elde duruşu böyle. Hafif, yani ağır bir şey diyemem. Oldukça güzel oturuyor ele. 8 milimetre, 5 milimetre, 4, 3, 2,5 ve 2 milimetre alyanlar var. Şurada şöyle gösterelim. Zincir sökme ve takmak için bir alet var. Burada 8, 9 ve 10 numaralı 10 vites uyumlu zincirleri söküp takabilme yeteneği olan bir iğne görülüyor. Yine şurada 0, 1, 2 ve 3 olarak gösterilen yerlerle akort yapabiliyorsunuz bisikletinizi. Şurada yine anahtarlar var. Açık ağız anahtar ölçüsüne bakayım. 8 ve 9 milimetrelik anahtarlara uygun. Yine şöyle çevirecek olursak bir tane düz ağızlı tornavida, bir tane tork anahtarı, ona da bakayım şuradan T25 tork anahtarı, bir tane Phillips tornavida ağzı. Şuraya bakıyorum. Burada da 6 numaralı alyan var. Ürün bu. Yani oldukça şık duruyor, kaliteli duruyor.
Rahatlıkla bir bisikletin en çok sorun çıkartacak işlerini çözebilecek nitelikte kaliteli, güzel bir ürün. İyi günler.